Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Karabük Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünde vermekte olduğum Sağlık Bilişimi dersi kapsamında hazırladığım yeni eğitim serimizin videolarıyla karşınızdayım. Bu eğitim serisinin amacı derslerimize katılamayan öğrencilerimizin evlerinden veya yurtlarından dersleri takip edebilmesini sağlamak ve sınav dönemlerinde tekrar ederek başarılarını artırmalarına yardımcı olmaktır. Derslerimiz sözlü ve örnekler üzerinden ilerlediği için sunumlarda yer almayan pek çok bilgi ve yorum kaybolabilmektedir. İşte bu video serisi bu eksikliği gidermek için ve derslerimizi daha kalıcı hale getirmek için hazırlanmıştır arkadaşlar. Videolardaki seslendirmeleri kendi ders normlarından yararlanarak ve Google Notebook LM kullanarak oluşturdum. Kadın ve erkek sesinin karşılıklı soru cevap şeklinde ilerlemesi sayesinde içerikler daha akıcı ve anlaşılır bir formatta sizlere aktarılmaktadır. Serimizin bu ilk dersinde ders izlencemizin birinci hafta konusu olan bilişim terminolojisi ve sağlıkta kullanımı, elektronik sağlık kayıtları konusunu ele alacağız. Umarım faydalı olur. Sorularınız olursa videonun altına yorum bırakabilir ya da iletişim kurallarımıza uyarak e-posta yoluyla bana ulaştırabilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim.
Sağlık hizmeti aldığımızda bilgilerimizin dijital bir yolculuğa çıktığını hiç düşündünüz mü? Yani o basit ateş ölçümü, sonra doktorun koyduğu teşhis, hatta yıllar sonra başka şehirde acile gittiğinizde o eski bilgiye nasıl ulaşıldı? İşte bugün sizin için hazırladığımız bu özel incelemede tam da bu dijital yolculuğun kalbine, yani sağlık bilişimi dünyasına giriyoruz. Elimizde sağlık bilişimi üzerine bir ders sunumu var ve amacımız bu sunumdan en can alıcı noktaları çekip çıkarmak. Bilişim nedir? Sağlıkta nasıl kullanılıyor? Özellikle şu sıkça duyduğumuz elektronik sağlık kayıtları yani EHR hayatımızı nasıl etkiliyor? Türkiye'de, dünyada durum ne? Gelin bu dijital sağlık dünyasının kapısını şöyle bir aralayalım bakalım.
Kesinlikle çok ilginç bir yolculuk bu, evet. Sağlık hizmetlerinin dijitalleşmesi yani görünenden çok daha derin değişimleri getiriyor beraberinde.
Elimizdeki sunum da aslında bu değişimin temel kavramlarını, yapı taşlarını anlamak için iyi bir başlangıç noktası.
Hı hı.
Sadece teknoloji değil olay. Aynı zamanda iş akışları değişiyor. Hasta hekim ilişkisi, hatta etik anlayışımız bile etkileniyor bu dönüşümden.
O zaman en temelden başlayalım. Bilişim ya da enformatik deyince, hani teknik terimlerin ötesinde ne anlamalıyız? Sunum bunu bilgiyi toplama, işleme, saklama, yönetme ve iletme bilimi olarak tanımlıyor. Kulağa basit gibi geliyor ama altında bir katmanlaşma var sanırım, değil mi?
Evet, işte orası işin özü aslında. Sunumda çok güzel bir akış var. Ham veriyle başlıyoruz, data yani. Mesela bir hastanın ateşinin termometrede 38,5 santigrat goyur görünmesi tek başına bir veri. Hani anlamsız bir rakam gibi durabilir ilk bakışta.
Evet.
Ama biz bu veriyi işleyip, yorumlayıp hastanın ateşi yüksek dediğimizde bu artık bir anlam kazanıyor. İşte bu bilgi oluyor, information.
Anladım. Veri işlenince bilgiye dönüşüyor. Peki ya sonraki adım? Sunumda bir de bilgelikten bahsediyordu sanki.
Aynen öyle. İşte kritik eşik burası. Yüksek ateş bilgisini aldık diyelim. Bu bilgiye dayanarak klinik deneyimimizle diğer verilerle birleştirip bu ateş muhtemelen bir enfeksiyondan kaynaklanıyor. Belki bir kan tahlili istemek, bir de ateş düşürücü başlamak iyi olabilir gibi bir karara varmak. İşte bu bilgelik aşaması. Wisdom.
Hı hı.
Sağlık bilişimi dediğimiz şey bize tam da bu veriden bilgeliğe giden süreci daha hızlı, daha doğru, daha güvenli hale getirme potansiyeli sunuyor. Hemşirelik bakımı planları olsun, doktorların tedavi kararları olsun hep bu bilgelik seviyesinde şekilleniyor aslında.
Bu dönüşümün tarihine bakınca sunum 1950'lerdeki o oda büyüklüğündeki devasa bilgisayarlarla başlıyor. O zamandan bu yana inanılmaz bir yol kat edilmiş.
Kesinlikle.
Kişisel bilgisayarlar, internet, şimdi bulut bilişim, yapay zeka, sağlık alanı da bu teknolojik dalgalardan epey etkilenmiş görünüyor.
Çok doğru. Sağlıkta ilk dijital kayıt denemeleri 1950'lerde Amerika'da başlıyor. Avrupa'da tıbbi bilişim kavramı 70'lerde ortaya çıkıyor. Türkiye'de ise bu alandaki en büyük ivmelenmelerden biri sunumda da belirtildiği gibi 2003'teki Sağlıkta Dönüşüm Programı ile yaşanıyor.
Evet, o önemli bir dönüm noktasıydı.
Aynen. O programla birlikte sağlık verilerinin merkezileştirilmesi, dijitalleşmesi bayağı bir hız kazandı.
Bu dijitalleşmeyi konuşurken tabii bazı teknik terimler de önümüze çıkıyor, sunumda da var.
Yazılım, donanım, ağ, sistem. Bunları biraz daha somutlaştırabilir miyiz? Mesela hastanede karşılaştığımız şeyler üzerinden.
Tabii tabii. Şöyle düşünelim, doktorun veya hemşirenin önündeki bilgisayar ya da tablet, bu bir donanım, fiziksel parça yani.
Tamam.
Üzerinde çalışan o randevu programı, hasta kayıt ekranı, laboratuvar sonuçlarını gösteren arayüz, bunlar hep yazılım.
Hı hı.
Bu bilgisayarların birbirleriyle ve ana sunucularla konuşmasını sağlayan altyapıda ağ yani network, bütün bu parçaların randevu, poliklinik, laboratuvar, eczane, fatura falan hepsinin birbiriyle konuşarak entegre çalıştığı yapıya da sistem diyoruz.
Anladım.
İşte o meşhur HBSYS yani Hastane Bilgi Yönetim Sistemi tam olarak böyle bir sistem örneği.
Peki ya şu bulut bilişim? Verilerimiz bulutta saklanıyor diyoruz ya sık sık. Sağlık özelinde bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bulut bilişim en basit haliyle verilerin ve yazılımların sizin kendi bilgisayarınızda değil de internet üzerinden erişebildiğiniz uzak güçlü sunucularda tutulması ve işlenmesi demek. Sağlıkta bunun en büyük faydası yetkili kişilerin doğru bilgiye her yerden ve her zaman erişebilmesi.
Hı hı.
Mesela e-nabız verilerimiz bulutta olduğu için siz başka bir şehre gittiğinizde oradaki doktor da, tabii izin verirseniz, sizin sağlık geçmişinize ulaşabiliyor. Ayrıca büyük veri analizi, yapay zeka gibi şeyler için de gerekli altyapıyı sağlıyor bulut.
Bir de barkod RFID teknolojileri var. Sunumda bunlar özellikle hemşirelik uygulamaları için kritik diyor. Neden bu kadar önemli peki?
Çünkü hasta güvenliğini doğrudan ilgilendiriyor. Özellikle ilaç uygulamasında hani o meşhur 5 doğru ilkesi vardır ya, doğru hasta, doğru ilaç, doğru doz, doğru zaman, doğru yol.
Evet, evet.
İşte bunu sağlamada çok kritik. Hemşire ilacı vermeden önce hem hastanın bilekliğindeki barkodu okutuyor hem de ilacın kutusundakini. Sistem otomatik olarak tamam bu ilaç bu hastaya bu dozda verilebilir diye onaylıyor veya dikkat yanlış eşleşme diye uyarıyor.
Anladım. Hataları önlüyor yani.
Aynen öyle. Yanlış hastaya yanlış ilaç verilmesi gibi çok ciddi hataların önüne geçilmesinde gerçekten çok etkili bir yöntem. Sadece ilaç değil, kan örneği almada, hasta kimlik doğrulamada falan da kullanılıyor.
Temel kavramları ve teknolojileri biraz netleştirdik sanırım. Şimdi sağlık bilişiminin kendisine odaklanalım. Sunum bunu tıp, hemşirelik, bilgisayar bilimi gibi birçok alanı kesiştiren multidisipliner bir alan olarak tanımlıyor. Amacı da doğru bilgiye doğru zamanda erişim. Peki bu pratikte nasıl karşımıza çıkıyor? Ne gibi uygulamalar var?
Aslında farkında olmasak da birçoğunu zaten günlük hayatta kullanıyoruz. Mesela MHRS ile randevu alıyoruz, değil mi?
Evet, tabii.
E-nabız üzerinden tahlil sonuçlarımıza, eski reçetelerimize falan bakıyoruz.
Pandemiyle birlikte teletıp çok yaygınlaştı. Doktorumuzla uzaktan görüşebiliyoruz. Akıllı saatlerimizdeki, telefonlarımızdaki sağlık uygulamaları var. Bunlar mobil sağlık, mHealth kapsamına giriyor. Özellikle kronik hastaların takibinde falan bayağı işe yarıyor.
Bir de sunumda klinik karar destek sistemleri KKDS diye bir kavram geçiyor. Bu sanki biraz daha arka planda işliyor gibi ama anladığım kadarıyla çok kritik. Nedir bu tam olarak?
Evet, KKDS'ler belki son kullanıcının direkt görmediği ama sağlık profesyonellerinin işini gerçekten çok kolaylaştıran ve en önemlisi güvenliği artıran sistemler. Şöyle örnekler vereyim. Doktor bir ilaç yazacağı zaman sistem otomatik olarak hastanın kullandığı diğer ilaçlarla olası bir etkileşimi veya hastanın bilinen bir alerjisini kontrol edip "Dikkat, bu ilaçla şu ilaç etkileşime girebilir" ya da "Hastanın bu maddeye alerjisi var" gibi bir uyarı verebilir.
Ha, anladım. Güvenlik ağı gibi bir şey yani.
Aynen öyle. Ya da mesela bir laboratuvar sonucu kritik bir seviyede çıktı diyelim. Normalin çok dışında. Sistem bunu hemen fark edip ilgili doktoru, hemşireyi uyarabiliyor. Hemşirelikte de kullanılıyor. Hastanın vital bulgularında ani bir bozulma olursa veya düşme riski yüksekse sistem otomatik uyarı verebiliyor. Temel amaç, karar verirken gözden kaçabilecek şeyleri hatırlatmak, ek bir güvenlik katmanı sağlamak.
Hemşirelik uygulamalarından bahsetmişken sunum bu alandaki dijitalleşmeye özel bir vurgu yapıyor gördüğüm kadarıyla. Kayıtların dijital olması o barkodlu ilaç yönetimi dışında ne gibi kolaylıklar sağlıyor hemşirelere?
Çok fazla aslında. Yani hemşirelik bakımının kalitesini de verimliliğini de artırıyor. Mesela tanı ve görüntüleme sistemleri entegrasyonu sayesinde hemşire hastanın yeni çekilen röntgenini veya laboratuvar sonucunu anında kendi tabletinden ya da oradaki bilgisayardan görebiliyor. Doktorla konuşması, bilgi alması kolaylaşıyor.
Hı hı.
Bakım planları dijital ortamda standart bir şekilde oluşturulup takip edilebiliyor. Bu da bakım kalitesinde bir standartizasyon sağlıyor. Bir de telehemşirelik var. Özellikle kronik hastalığı olanlar veya taburcu olduktan sonra evde bakıma ihtiyacı olan hastalar uzaktan takip edilebiliyor. İşte yara bakımıdır, ilaç kullanımıdır, bu konularda danışmanlık verilebiliyor. Kısacası o kağıt kürek işleriyle kaybedilen zaman doğrudan hastanın başında hasta bakımı için kullanılabiliyor.
Tüm bu uygulamaların ve verilerin toplandığı daha merkezi bir yapıdan bahsedebilir miyiz? İşte burada galiba elektronik sağlık kayıtları yani EHR kavramı devreye giriyor. Sunum bunu kağıt dosyanın dijital, akıllı ve güvenli versiyonu olarak tanımlıyor. Ama sanırım sadece tek bir hastanedeki dosya değil bu, değil mi? Daha kapsamlı bir şeyden bahsediyoruz.
Kesinlikle. İdeal bir EHR, hani kağıt dosyanın sadece dijitale geçmiş hali değil, çok daha fazlası.
Kişinin doğumundan itibaren, hatta belki öncesinden başlayarak tüm sağlık geçmişini, aldığı aşılar, geçirdiği hastalıklar, ameliyatlar, kullandığı ilaçlar, alerjileri, gittiği farklı doktorlar, hastanelerden aldığı tüm hizmetleri içeren, yaşam boyu süren bütünleşik bir dijital kayıt aslında.
Yani sadece bir hastanenin değil, tüm sistemin ortak hafızası gibi bir şey mi?
Evet, idealde öyle olması hedefleniyor. Tabii ki pratikte bu entegrasyonu sağlamak her zaman kolay olmuyor ama hedef bu.
Peki bu EHR sistemlerinin bu kadar yaygınlaşmasının ve önemli görülmesinin sebepleri ne? Sunum ne diyor bu konuda? Faydaları neler yani?
Sunum birkaç temel faydaya odaklanıyor ki bunlar gerçekten önemli. Birincisi bilgiye hızlı erişim. Düşünün, acil bir durum var, hasta konuşamıyor. Saniyeler içinde o hastanın kritik bilgilerine, alerjisi var mı, kronik bir hastalığı var mı, hangi ilaçları kullanıyor ulaşabilmek hayat kurtarabilir.
Evet, bu çok kritik.
İkincisi koordineli bakım. Farklı doktorlar, farklı hastaneler arasında bilgi akışı çok daha sorunsuz hale geliyor. Aynı tahlilin tekrar tekrar istenmesi gibi gereksiz işlemler azalıyor ya da bir doktorun yazdığı ilacı diğerinin bilmemesi gibi tehlikeli iletişim kazaları önlenebiliyor. Bakım daha bütüncül oluyor.
Hı hı.
Üçüncüsü artan kalite ve güvenlik. İşte o bahsettiğimiz KKDS'ler bu EHR sistemlerine entegre çalıştığında ilaç hataları, yanlış teşhis olasılıkları azalıyor. Otomatik uyarılar, hatırlatmalar güvenliği artırıyor. Ayrıca toplanan bu verilerin analiziyle genel tedavi protokolleri iyileştirilebiliyor, salgın hastalıklar daha etkin takip edilebiliyor.
Verimlilik de var sanırım.
Tabii, dördüncüsü de verimlilik. Kayıtların dijital olması, o kağıt dosya arama, bilgileri elle tekrar tekrar girme gibi zaman kaybettiren işleri ortadan kaldırıyor. Hemşirelerin, doktorların iş yükünü hafifletiyor. Kağıt, arşiv alanı gibi kaynaklardan tasarruf sağlıyor.
Türkiye'deki sistemlere bakınca e-Nabız daha çok kişisel taraf gibi duruyor. AHBS aile hekimliği, HBSS'de hastanelerdeki sistemler, e-reçete de var tabii. Bunların hepsi birer EHR bileşeni mi sayılıyor?
Evet, bunlar Türkiye'deki ulusal sağlık bilişim altyapısının, yani o büyük EHR ekosisteminin önemli parçaları. E-Nabız, vatandaş olarak bizim kendi verilerimize baktığımız kişisel sağlık kaydı platformu. AHBS, aile hekimlerimizin kullandığı sistem, HBYS'ler ise hastanelerin tüm işleyişini yöneten, içinde laboratuvar, LIS, radyoloji, PACS, RIS gibi alt modülleri de barındıran daha kapsamlı sistemler.
Anladım.
E-reçetede ilaç sürecini dijitalleştiriyor ve Medula gibi geri ödeme sistemleriyle konuşuyor. Sunumda ayrıca SABİM yani Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi, İlaç Takip Sistemi İTS, Ürün Takip Sistemi ÜTS gibi başka destekleyici sistemlerden de bahsediliyor.
Bunların hepsi birbiriyle entegre çalışarak o büyük yapıyı oluşturuyor aslında.
Peki dünya genelinde durum nasıl? Farklı ülkelerin farklı yaklaşımları var mı bu konuda? Herkes aynı sistemi mi kullanıyor?
Yo, hayır, farklı modeller var. Mesela Amerika'da daha çok Epic, Cerner gibi büyük özel şirketlerin geliştirdiği sistemler yaygın. Hastaneler genellikle bu büyük firmalardan birinin çözümünü seçip kullanıyor. Daha parçalı bir yapı var yani.
Hı hı.
İngiltere'de ise Ulusal Sağlık Sistemi yani NHS daha merkezi bir rol oynuyor. Kendi geliştirdiği veya yönettiği NHS Spine, NHS App gibi platformları var. Daha kamusal bir yaklaşım.
İlginç farklılıklar.
Evet, bir de mesela Estonya'nın e-Estonya modeli var ki o bayağı dikkat çekici. Orada X-Road diye güvenli bir veri değişim platformu kullanıyorlar ve vatandaş verilerinin güvenliği için blockchain teknolojisinden falan yararlanıyorlar. Bu veri güvenliği ve sistemlerin birbiriyle konuşabilmesi, birlikte çalışabilirlik açısından oldukça yenilikçi bir model.
Vay canına, blockchain sağlıkta.
Aynen. Almanya'da ise EPA dedikleri elektronik hasta dosyasında hastanın kendi verilerine kimin erişebileceği konusunda çok sıkı bir onay mekanizması var. Yani hasta kontrolü daha ön planda tutuluyor. Gördüğünüz gibi teknoloji farklı, sahiplik modeli farklı, yasal düzenlemeler farklı olabiliyor ama amaç temelde aynı. Sağlık verisini dijitalleştirmek, güvenli paylaşımı sağlamak ve sonuçta bakımı iyileştirmek.
Bu kadar değerli ve hassas veri dijital ortamda olunca tabii güvenlik ve etik konuları ister istemez çok öne çıkıyor. Sunum bu konuda ne gibi uyarılar yapıyor? Sanırım en temel ilke hasta mahremiyeti, değil mi?
Kesinlikle. Sunumun bu kısmı çok net. Hasta mahremiyeti kutsal, dokunulmaz. Yani bir sağlık çalışanının görevi gereği bakması gerekmeyen bir hastanın kayıtlarına sadece merak ettiği için bile bakması hem çok ciddi bir etik ihlal hem de yasal olarak suç teşkil edebiliyor.
Yani bir bakayım ne olmuş demek yok.
Kesinlikle yok ki zaten bu tür erişimler genellikle sistemlerde iz bırakıyor, loglanıyor ve sonradan tespit edilebiliyor. Ciddi sonuçları olabilir.
Güvenlik tarafında nelere dikkat etmek gerekiyor peki? Hani şifre güvenliği tamam ama başka?
Şifre güvenliği tabii ki temel. Güçlü şifre kullanmak, kimseyle paylaşmamak, düzenli değiştirmek, bilgisayarı açık bırakıp gitmemek gibi temel kurallar da var. Ama bunun ötesinde teknik olarak yetkilendirme çok kritik. Yani sistemdeki her kullanıcının sadece kendi işini yapması için gerçekten gerekli olan minimum bilgiye erişim yetkisi olması lazım.
Bilmesi gereken prensibi yani.
Anladım, rolüne göre yani.
Hastanın detaylı fatura bilgilerine erişmesi gerekmez. Bu rol bazlı erişim kontrolleri bu yüzden çok önemli. Bir de tabii verilerin yetkisiz erişime, değiştirilmeye, silinmeye karşı korunması için teknik altyapının da sağlam olması gerekiyor. Güvenlik duvarları, şifreleme yöntemleri falan.
Etik ilkeler açısından başka neler var?
Hastanın aydınlatılmış onamı olmadan bilgilerinin özellikle kimliğiyle eşleştirilebilecek bilgilerin paylaşılmaması temel bir ilke. Verilerin doğruluğunu, bütünlüğünü korumak önemli. Sistemlerin nasıl çalıştığı konusunda şeffaf olmak gerekiyor. Yani temel tıp ve sağlık mesleği etiği ilkeleri dijital ortamda da aynen geçerli. Veriyi güvende tutmak ve sadece yetkili kişilerle gerekli durumlarda doğru amaçla paylaşmak herkesin sorumluluğu.
Bir de işin hukuki boyutu var tabii. Bu dijital kayıtların yasal statüsü nedir? Kağıt dosya kadar geçerli mi?
Hem de nasıl? Hatta takip edilebilirliği çok daha yüksek olduğu için belki daha da güçlü bir şekilde yasal belge niteliğindeler. Mahkemelerde delil olarak kullanılabilirler, kullanılıyorlar da. Bu yüzden sunumda da altı çizilmiş, yapılan her işlemin, verilen her ilacın, gözlemlenen her durumun sisteme zamanında doğru ve eksiksiz olarak kaydedilmesi aşırı derecede önemli.
Yani o klasik laf.
Aynen o. Yazılmayan yapılmamış sayılır. Dijital ortamda bu daha da kritik. Çünkü kayıtlarda sonradan yapılan oynamalar, silme girişimleri falan da dijital izler bırakıyor. Bunlar tespit edilebiliyor ve hem mesleki hem de hukuki olarak çok ciddi baş ağrıtabilir.
Gerçekten çok katmanlı, çok önemli bir konu. Şöyle bir toparlarsak, bilişimin temellerini, o veri bilgi bilgelik akışını konuştuk. Sağlık bilişiminin ne olduğunu, teletüpten mobil sağlığa, karar destek sistemlerine uzanan uygulamalarını gördük. Elektronik sağlık kayıtlarının EHR'ın ne anlama geldiğini, sağlık hizmetlerini nasıl dönüştürme potansiyeli taşıdığını, hız, koordinasyon, güvenlik, verimlilik açısından inceledik. Türkiye'deki ve dünyadaki özellikle Estonya gibi ilginç örneklere baktık ve son olarak belki de en can alıcı nokta olan etik, hukuki ve güvenlik boyutlarını ele aldık. Mahremiyetin ve güvenliğin altını çizdik.
Evet, özetle bu sistemler sağlık hizmetlerinde gerçekten bir devrim potansiyeli taşıyor. Ancak bu potansiyelin gerçekten faydaya dönüşebilmesi için teknolojinin kendisi kadar, hatta belki daha fazla o etik ilkelerin, yasal çerçevenin ve güvenlik önlemlerinin de aynı dikkatle, aynı özenle ele alınması şart. Mahremiyetin ve güvenliğin olmadığı bir dijitalleşme yarardan çok zarar getirme riski taşır.
Kesinlikle. Peki, tüm bu konuştuklarımızın ışığında dinleyicilerimize de üzerinde düşünmeleri için bir soru bırakalım o zaman.
Bu kadar değerli ve bir o kadar da kişisel olan sağlık verilerimiz üzerinde son söz kimde olmalı sizce? Yani bu elektronik sağlık kayıtlarımızdaki kontrolün ne kadarı bizde, hastalarda olmalı, ne kadarı doktorlarda, kurumlarda ya da devlette kalmalı? Verilerimize kimin, ne zaman, hangi amaçla erişebileceğine dair izinleri yönetme hakkı tamamen bize mi ait olmalı, yoksa işte kamu sağlığı yararı gibi gerekçelerle bu hak bir noktada sınırlandırılabilir mi? İdeal denge nerede kurulmalı? Bence üzerinde epey kafa yorulması gereken bir soru. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere diyelim.